Sırada en iyi erkek dizi oyuncusu ödülümüz var. Kenan İmirzalıoğlu aldı bu ödülü.
Ama Kenan şu anda Türkiye'de değil sevgili arkadaşımız. Sanırım Almanya'ya gitti. O yüzden Kenan'la ilgili sanırım bir VTR olacak.
Bir görüntümüz var.
Sizleri VTR ile baş başa bırakıyoruz.
Baş başa bırakıyoruz. Kenan İmirzalıoğlu'ndan sizlere geliyor.
Efendim iyi akşamlar. Berlin Türk Film Festivali sebebiyle şu an aranızda bulunamıyorum. Bu akşam sizlerle beraber değilim. Bu ödülü sizlerin alkışıyla almayı tabii ki çok isterdim. Yılın en iyi erkek oyuncusu, dizi oyuncusu ödülünü Ayaklı Gazete aracılığıyla halkımız bu ödülün bana verilmesine uygun görmüş. Bundan dolayı tabii ki çok onurluyum, çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Diğer ödül alan bütün arkadaşları tebrik ediyorum. İyi akşamlar, saygılar.
Sevgili Kenan'a bir alkış rica ediyoruz lütfen. Sağ olsun, burada olsaydı eminim gelirdi.